Merhaba arkadaşlar.
Bugün PlayStation oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber
PlayStation videosu çekeceğiz.
Reyhan, kameranın ayarını bozma.
Ha tamam, düzelttim. Şurada Ömer Abuzittin yazıyor. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz.
Arkadaşlar.
Abuzittin'in şeyini ben koydum. Bugün maç yapacağız abimle.
Arkadaşlar, bugün Reyhan'a kaç gol atayım? İstediğiniz takımlar varsa da yorumlara yazmayı çekinmeyin.
Bunu çekeriz yani.
İlk PlayStation videomuz Reyhan'la.
Ben vallahi Cimbom yani Galatasaray alacağım. Bana sakın Galatasaray alacağım da Galatasaray ben alacağım.
Vallahi benim için sıkıntı yok arkadaşlar.
Ya onda Burak Yılmaz var ya. Muslera bizde kaç yıldır var?
Ben vallahi Ronaldo'yu alırım Reyhan o zaman.
Ama ben Messi alayım, öyle yapayım.
Messi'yi ben alayım, Ronaldo'yu sen.
Okey.
Arkadaşlar bu arada
Ne yaptın abi?
Arkadaşlar kolda bir sıkıntı oldu.
Sanki kolun şarjı az. Öbür şarjı.
Kolun şarjı bitmiş arkadaşlar. Videoyu bir dakikalık devam ediyoruz arkadaşlar. Kısa bir olaydan sonra.
Ben kolumu alıp takımımı seçeyim mi? Burası mıyım ben?
Hayır, orası benim abi.
O zaman ben buradayım. Oraya geçmem lazım.
Arkadaşlar, Reyhan'a kaç gol atayım?
Bugün beni 6-0 yendi.
Evet.
Ay 8-0.
Reyhan'a yaşı kadar gol attı.
Ama iki tane golü ben attım abim için. Kendi kalemi açıyorum.
Arkadaşlar, ben Barcelona'yı alacaktım, unuttum.
Ben de şey aldım.
Ya sen Bayern Münih ister misin?
Teyzemin hangi? Her teyzemin. Aa, onu istemem. O takmış bana ya.
Tamam.
PES'te bile o benim şeyim, profilim.
Arkadaşlar, bu arada Reyhan'la PES videosu da gelecek bundan sonra inşallah. Allah nasip ederse.
Belki PTTX'te atabiliriz ikimiz aynı. Arkadaşız PTTX'te. Ben neyim? Real Madrid miyim?
Aha. Karşı takıma başarılar dilerim.
Sana da.
Sen oturabilirsin. İşte ya.
Maç başlıyor.
Hello and welcome to La Liga.
Real Madrid, Barcelona.
So this is it. It's El Clasico, one of the great fixtures in world football as Real Madrid face Barcelona.
İki efsanevi takım. Arkadaşlar ben Barcelona'yım.
This is the Real Madrid lineup. Casillas starts in goal.
Lionel Messi.
Ben beyazlarım.
Pepe starts with Sergio Ramos is the centre-back.
Messi gidiyor Messi.
Luka Modric starts alongside
Messi, Lionel
Messi bana takmış
James Rodriguez in the middle of the
Messi.
Messi.
park. Karim Benzema is the lone striker today.
Messi. Ah.
Yağmur yağ ya.
Barcelona's lineup here. Dani Olmo starts in goal.
Arkadaşlar yanlış tuşa bastım.
Piqué starts with Javier Mascherano as the
Hayır, hayır Messi.
Hayır.
centre-back. Ivan Rakitic plays with
Yes.
Aşırtma
Iniesta in the
Ne oldu
denedim.
middle. Luis Suarez is the lone striker today.
Bayern Münih? Bayern Münih değil mi bu?
Hayır, Barcelona.
Ay neyse neyse ya. Gene Messi aldım.
Suarez, Su, A, Rez ilk gol gelir mi?
Quick break. Oh, he's broken away. Got to be. Got his own way of kicking goal,
Gelmedi be.
Benim kalecim iyi çıktı ha.
Iker Casillas. Unique style. And he is at the top of the range in the team.
Pepe. Bak Pepe.
Arkadaşlar böyle PES PlayStation videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Ha.
Rodriguez.
Abim ben Kasımpaşa ile Konyaspor.
Rodriguez gidiyor Messi.
Abim Konyaspor oldu. Ben Kasımpaşa oldum, abimi yendim.
Dives away the keeper to keep it out.
Messi.
Corner,
Sert
Dakika
Barcelona.
oynadı.
9. Kim vuruyor?
Arkadaşlar bu arada 3 maçın ikisini alan
Speciality, isn't it? The back heel like that. And it goes for goal!
3 maçın ikisini alan takım arkadaşlar kazanır. Şimdi ben bu maçı aldım mı? Bir dahaki maçı Reyyan mı aldı?
Berabere de
Of an early foul.
Bir maç daha yapıyoruz. Ama iki maçı da ben alırsam veya Reyyan alırsa video biter.
Right for the referee to say, yeah, well, that's a free kick. Well, we can't do that.
Ele aldım ben.
Arkadaşlar bir dakika. Bir şeye bakıp geleceğim. Arkadaşlar kısa bir mesele yüzünden videomuz bölündü. Sıkıntı yok.
I'm just worried about the rain only in that it's cutting a bit our visibility of the proceedings out there on the pitch.
Sergio Ramos.
Yeah, well, nice and dry up here, but unlike the players, who will be pretty wet after 5 minutes.
Rodriguez kendi kalesinden döndü. Rodriguez.
Marcelo.
Marcelo ama Dani Alves.
Marcelo goes in. Well, you wouldn't back against Barcelona, but I must say this could be quite a test for them.
Pepe. Pepe gidiyor Pipe. Suarez, Pepe yerde kaldı ama hakem devam dedi.
Bale.
Karim Benzema, Toni Kroos, Pique alıyordu.
Kroos.
Aldı hatta ama Modric, Benzema, Benzema vursa gol şansı var.
Modric. Daniel Alves making a strong challenge. This is the chance. Trying to reach Benzema.
Üçgen, üçgen.
Oh, and that's a penalty.
Penaltı. Real Madrid penaltı kullanacak.
Ronaldo öyle bir vurdu ki kaçırdı. Arkadaşlar, Reyhan'ın sesi gitti. Galiba konuşmayarak oynayacak.
Gerard Piqué. I think he can expect this reception every time he comes back here. Iniesta. So decorated, so talented, and in the end, so disappointed.
Iniesta verdi. Suarez verdi.
Andres Iniesta in Spain, in Brazil.
Messi. Messi Allah offside.
Oh, and Messi offside here, stopped in his tracks.
Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Reyhan bir ay buraya nasıl girdik biz? Arkadaşlar kısa bir şey oldu. Neyse hadi geçelim şurayı. Arkadaşlar Reyhan konuşmayacakmış galiba. Konuşmayarak daha iyi oynuyormuş. Busquets verdi Luis Suarez. Suarez severim dedi araları.
Lovely run here.
Ay!
Chance.
Ne oldu, atamadın mı?
Evet atamadım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Reyhan galiba gol atabilir. Çünkü tehlikeli bir takım.
What a chance here. Not to reached it, but I don't know how.
Hata. Casillas Suarez.
Kalecim. Kalecim.
Ay.
Ya.
Looks a bit embarrassed, I think, the player with this. He's run it over the line.
Benim kalem
That's a corner, Barcelona's corner. You want to have another look at that one, Alan, I guess.
Arkadaşlar Reyhan benden biraz
You're going to admire that. That is wonderful.
Bana daireye bastırıyor bir maçta.
daha.
Şu an bana kaleye bastırıyor. Ben ne anladım?
Arkadaşlar
Referee coming in to intervene here.
acaba penaltı mı?
Thomas Angus Bello.
Bana penaltı olsun da gör gününü.
Messi ile Ramos kavgasız olmaz ikili.
Tartışıyorlar mı? Sana Neymar var, Messi var. Bende bir Ronaldo var. Çöpüm ben.
Bir Gareth Bale, Benzema.
Benzema sanki ya.
Çok iyi. Abi ben de Suarez eşit oynuyor Benzema.
Strong challenge there by Sergio Ramos. It was an easy save
Ter Stegen.
Ay.
because he was able to plot the path of the ball all the way into his hand.
Hızlı oynarız. Hızlı oynarız. Affetmeyiz bu hataları. Busquets. Hata demiş. Eyvallah.
The defender has
Busquets.
Ya neyle kayıyordu?
done very well here. His footing.
Kayamıyorum.
Kareyle galiba.
Kareyle diyorsun.
Evet kareyle. Ya bu ne?
Ay!
Takes defending there.
Ya tam kaleye yaklaşıyorum, abim alıyor ya.
Luis Suarez.
Luis Suarez.
Sen. La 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 la. Diktim. Diktim.
Well, it's risky for the goalkeeper to try and catch the ball these days, but he's caught this one.
Ay! Kaleci bravo.
Bravo. Ben Ter Stegen dedim.
Alaba. Abim Alaba'yla oynuyor.
Time shows 5 minutes of added time.
Zıpla Neymar.
Kaysana ya.
Neymar. Neymar. Neymar Junior.
Hayır, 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 hayır.
Gol be!
Şükürler olsun. Hayır.
Gol be! Lionel Messi bu adam neyin nesi?
The goal from Messi.
Lionel.
Geç geç, görmeyeceğim görmeyeceğim, istemiyorum.
Just taking it off first time and he's hitting it flew into the top right.
İstemiyorum. Geç.
Lionel.
Barcelona then with the lead.
Arkadaşlar Lionel Messi yazdı. Bu arada ben Ronaldo'cuyum.
Ya senin ben.
Sadece kendi takımımda Messi olduğu için böyleyim.
Abim bir Neymar'la Messi'si var. Benim de bir çöpüm var.
The referee has signalled for half-time, and it's 1-0
Çöp kim?
Ronaldo.
here.
Ronaldo bir işe yaramadı ki.
I've left a couple of minutes to the
Şutu kaçırdı.
Abim Ronaldo'yu pas vermiyorsun ki.
before half-time. They haven't been able to do it. So that crucial goal for the away side is the real talking point during the half-time interval.
Arkadaşlar ben taktik değişimi yapacağım.
Yeah, and there's a bit of a stunned silence, wasn't that, around this ground when that goal went in?
Böyle. Xavi.
So, bit of work for the home manager to do in the
Severim.
Ben şunu istiyorum.
next 15 minutes.
Isco'yu mu?
So we reach half-time. 1-0 the score, Barcelona leading.
Isco'yla kimi değiştireceğim?
Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be back with your commentary team for the second.
Ronaldo'yu. Hatta hiçbir şey değiştirmeyeceğim ben.
Tam daireye bas o zaman.
Goodbye.
Arkadaşlar bu maç.
Abim kazanacak kesin. Kaleler değişmiş.
Evet.
Ve hava gene yağmurlu oldu.
Now settling back down here in the Santiago Bernabeu Stadium.
Yo!
Real Ronaldo gidiyor. Sen niye böyle hemen sinirleniyorsun? Ay.
Yo senin.
Ronaldo değilmiş. Gareth Bale mi?
Gel gel gel. Korkaksan gel.
Korkaksan geleyim mi?
Evet.
Korkak değilsen geldi. O bir
Bana ne, umurumda değil, neyse ne.
And the shot's on.
Uy, şey titredi.
Technique then, the balance went on this wet pitch.
Yeah, and when it's skidding off at some pace, your timing got to be spot on.
Korkmuyorum. Hadi kaleci, sana güveniyorum kaleci. Ya kaleci de bir ayrı kötü.
Reyhan, Reyhan, Reyhan. Televizyon ayarlar.
Real Madrid looking good with this attack. Good hit at it, but I'm afraid it was off the radar. Coming up now, another view of Messi's goal.
Duygularım darmadağın.
Arkadaşlar bu arada Reyhan şarkı söylemeye başladı.
Çok üzgünüm çünkü. Benim Benzema'm bir işe yaramıyor.
But in the end, you'll want to get this one out of the way, won't you?
Bu arada arkadaşlar maçı ben 3-0 kazanırsam video bitiyor.
One back.
Veya 3-0 Reyhan 3-0 kazanamaz bu maçı. Çünkü ben bir gol attım.
You do expect better of Pepe in that situation.
Bir dahaki maç bu maç 2-1 mi bitti?
Ya
Bir dahaki maç Reyhan 3-0 kazanırsa video bitiyor.
Foul. Might be Real Madrid now.
şöyle yapalım.
Kırmızı kart.
Means even more hardship for the team that's trailing because they've lost a top striker.
Kırmızı kart yedi, kırmızı kart yedi. Pepe. Ya bana yenmiş ya. Pepe nasıl yaparsın onu? Lan adam seni ezip geçmiş. Hakem senin ağzını yapayım ben.
Pepe, Lionel Messi. Lan.
Ne oldu? Hayır, hayır.
Dani Alves.
Ay God. Senin hakem ona kırmızı kart yedireceğine bana yedirtti la. Adamı, abimin adamı gelmiş benim üstüne çıkıyor, çıkmış. Hakem mi?
Hadi Reyyan, hadi abim hadi. Caz yapma.
Sen tabii ikiye attın, sus diyorsun bana.
Evet. Lionel Messi gider.
Hatırlatıyorum, sen Kasımpaşa'yla yenmiştim abi 3-2.
2-1. E ben de ona bakarsam bugün 6 8-0 yendim.
Ama iki golünü ben attım. 6-0 daha doğrusu.
E tamam. Yine de ben daha büyük farkla yenmişim. Sen hala ne konuşuyorsun?
Sen geliyorsun bir... Hayır, hayır. Kaleci seninle ben seni sevmiyorum artık.
Arkadaşlar like like like. Like.
Çok üzgünüm. Kalbim kırıldı.
Hadi Reyyancığım, hadi Reyyancığım, haydi.
Hiç sevmiyorum şu maç yapmayı. Geliyor abim bana tam kaleye vuracağım, abim elimden topu alıyor.
Arkadaşlar bu arada bir dahaki 200 aboneye özel sürpriz bir PlayStation oyun videosu da gelebilir.
Ama sürpriz. Gene ben de çeker herhalde onu da.
Arkadaşlar bu arada videolarımın kimle çekilmesini istiyorsanız
Yaren veya ben.
Veya Talha, Barlas, Miraç.
Yoksa bütün ekip olarak da çekebiliriz buluşunca.
Evet, Hazal da olabilir arkadaşlar. Hazal'ı biliyorsanız.
Hazal Talha'nın kardeşi yalnız.
Arkadaşlar bu arada PUBG'yi sildim ben.
Artık PUBG gelmeyecek yani.
PUBG'yi sildim.
Ama ben çekerim. Bende PUBG var.
PUBG'yi arkadaşlar ben Reyyan'dan oynayacağım.
Çünkü eski hesabı abimin.
Hesabım neredeyse Reyyan'ın arkadaşlar.
Ama kız karakter.
Onu değiştirebiliriz.
Boş oldum uçtum gök.
Arkadaşlar Messi atarsa video Biter.
Biter. Helal lan. Helal. Helal lan, senin ayağını öpeyim Messi.
Messi'nin ayağını mı niye öpüyor? Kalecinin elini öpmen lazım.
Kaleci mi kurtardı?
Gol be!
Hayır.
Gol!
Ya sizin Ronaldo bir işe yaramadı. Çöp. Sen nasıl adamsın lan?
Two keepers wouldn't have stopped that top left.
Tamam.
Brilliant.
Coming up another
Arkadaşlar bu arada 3-0 oldu ya. Şimdi Reyyan bir gol atarsa yani videoya devam ederiz.
And the game in truth is over with a scoreline like this. Gareth Bale.
Gareth Bale gidiyor.
There's a chance.
Ya şu adamlar.
Star. Star. Hakem öyle diyordu ya. Hakem öyle dedi az önce. Çıtıra benzeyen bir şey söyledi.
Here we'll see what they can manage.
Tamam.
Corner. Happiness is those Barcelona supporters with like this to watch.
Korner. Hadi hadi.
Ah be Benzema be.
Ay.
Keşke atsaydı.
Atabilseydim keşke.
Keşke atabilseydin de video bitmez inşallah.
It goes to the goalkeeper. And it's come to an end here with the final whistle.
Arkadaşlar onu gol sayıyoruz.
Such a one-sided match at this level of
Bu arada o gol
3-1.
seen, Alan.
3-1, ilk maçı ben kazandım. İkinci maç Reyyan bence daha hırslı oynar diye düşünüyorum.
Nasıl yani? İlk yarı bitmedi mi?
İlk maç bitti. Ama video bitmedi.
Ben ne yapsam?
Ben direkt arkadaşlar Mesut Özil'le Reyyan'a tak tak yapacağım. Reyyan hangi takım? Paris ister misin?
Paris istemem.
Ne?
Paris istemem. Bana Kasımpaşa'yı al.
Arkadaşlar bu maç bitti Reyyan. Arkadaşlar bu arada
Hatta bana Arjantin al.
Arjantin mi istiyorsun? Arkadaşlar bu arada short videolarında Reyyan'la kapışabiliriz böyle. İşte
Bunun şortu gelebilir.
takım VS'lerini isteyin.
Abi Suudi Arabistan'a baksana, belki oradan sevdiğim bir takım gelir. Portekiz var mı?
Heh. Arjantin.
Ay onun bayrağını sevmedim ben. Neyse ya, bayrak önemli değil ya. Ben vuruyorum.
Aa sen vuruyorsun. Ben kendimi Arjantin sandım. Vur şuraya bas.
Nining.
Hemen hemen hemen. Arkadaşlar hemen.
Abim niye başlıyor?
Hakemin canı istemiş herhalde.
Hayır.
Mesut.
Abi yapın. Ay ilk golü yiyordum az kaldı.
Arkadaşlar burada FIFA 15 oynuyoruz.
Hoppa.
Yani Arsenal'da niye Mesut